Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Car Simulator'ın mobil versiyonunu göstereceğim nasıl yüklenir diye. Google Play'e giriyorsunuz. İşaretlediğim yeri yazıyorsunuz. Burayı yazıyorsunuz. Ondan sonra biraz altı indirdiğinizde siyah bir araba çıkacak. Ona tıklayıp oynayabilirsiniz. Şöyle ben de yükle, hemen bir girelim. 2 dakika keseyim. Şöyle arada bir ufak bug'lar oluyor da onu sıkıntı etmeyin. Şöyle gidelim hemen. Şöyle geldim. Bu arada PUBG oynayanlar kasılsın. Buz diyarı çekilişimiz var. Ben kaçtım.